İyi günler sevgili arkadaşlar. Muhasebe uygulamaları dersinin bugünkü konusu tasfiye konusudur. Bildiğiniz gibi işletmelerde canlı varlıklar gibi doğarlar, gelişirler ve sonunda kapanırlar. Şirketlerin faaliyetine son verilmesi işlemi önem arz eder ve belirli prosedürlerin yapılmasını gerektirir. Şirketlerin kapanmasına yol açan çeşitli nedenler vardır. Bu nedenlerin bir kısmını ekonomik, bir kısmını yasal nedenler olarak ifade edebiliriz. Ekonomik nedenler arasında kuruluşta öngörülen amaca ulaşılması, şirketin finansal yapısının bozularak borç ödeme kabiliyetinin yitirilmesi gibi nedenleri gösterebiliriz. Yasal nedenler arasında ise Türk Ticaret Kanunu'nda sıralanan çeşitli durumların meydana gelmesi veya ana sözleşmedeki sürenin dolmasını belirtebiliriz. Peki tasfiye nedir? Şimdi bu konuyu kısaca ele alalım. Tasfiye bir şirketin hangi nedenle olursa olsun faaliyetine son vermesidir. Diğer bir ifadeyle şirketin tüm varlıklarının paraya çevrilmesi, borçlarının ödenmesi ve arta kalan değerler varsa ortaklara dağıtılması sürecidir. Bir şirketin tasfiye edilebilmesi için ya dağılmış olması ya da dağıtılmış olması gerekir. Dağılma yasa veya ana sözleşmede öngörülen nedenlerden birinin gerçekleşmesi ile bir karar alınmasına ve ihbarda bulunmasına gerek kalmadan bir şirketin kendiliğinden faaliyet ortamına son vermesidir. Dağıtılma yasa veya ana sözleşmede yer alan hükümlerin bir